Balıkesir'de kamp yaptığı yerden kaybolan Elif hala bulunamadı. Erkek arkadaşı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İşte detaylar. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş günü Balıkesir Erdek'te kamptayken erkek arkadaşıyla tartıştığı iddia edilen Elif Kumsal kendi aracıyla bölgeden ayrıldı. O günden bugüne kayıp olan otuz üç yaşındaki genç kadın jandarma, AFAD, dokuz yüz on bir Arama Kurtarma Derneği ekiplerince aranıyor. Elif'i bulmak için çok sayıda nokta ve derede arama çalışmaları yapılıyor. Elif'in kaybolmasında en büyük şüpheli erkek arkadaşı ve henüz kimlik bilgileri öğrenilemeyen bir arkadaşı gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen iki zanlı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Elif'i bulma çalışma Balıkesir'de kamp yaptığı yerden kaybolan Elif hala bulunamadı. Erkek arkadaşı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İşte detaylar. yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş günü Balıkesir Erdek'te kamptayken erkek arkadaşıyla tartıştığı iddia edilen Elif Kumsal kendi aracıyla bölgeden ayrıldı. O günden bugüne kayıp olan otuz üç yaşındaki genç kadın jandarma, AFAD, dokuz yüz on bir Arama Kurtarma Derneği ekiplerince aranıyor. Elif'i bulmak için çok sayıda nokta ve derede arama çalışmaları yapılıyor. Elif'in kaybolmasında en büyük şüpheli erkek arkadaşı ve henüz kimlik bilgileri öğrenilemeyen bir arkadaşı gözaltına alındı. Adliyeye sevk edilen iki zanlı adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Elif'i bulma çalışmaları ise devam ediyor.